Mersin Serbest Bölgesi 2025 yılında 3,5 milyar dolarlık ticaret hacmi gerçekleştirdi. Bir önceki yılda gerçekleşen 3,7 milyar dolara göre %5'lik bir azalma söz konusu oldu. Mersin Serbest Bölgesi'nin kuruluşundan bugüne kadar geçen sürede ticaret hacmi 85 milyar doları geçmiştir. 2026 yılının ikinci yarısında beklediğimiz gelişmeler olduğu takdirde uluslararası piyasa şartlarında o zaman biraz daha çok 4 milyar dolar seviyesine doğru yaklaşmış olacağız. Mersin Serbest Bölgesi'ndeki altyapı yatırımlarının yenilenmesi çalışmalarımız devam etmektedir. Son 5 yıla bakıldığında önemli yatırımlar gerçekleştirilmiştir. Yatırımcılara daha iyi şartlar sağlamak anlamında liman sahası da dahil olmak üzere. Bildiğiniz gibi Mersin Serbest Bölgesi'nin önemli bir özelliklerinden biri limanın olmasıdır. Ve burada da yapılan faaliyetlerle Mersin Serbest Bölgesi'nin faaliyetleri desteklenmektedir. Dolayısıyla tanıtım faaliyetlerimiz devam etmektedir.